Şimdi motorun şeye geçiyoruz. Tekrar e, Enter tuşuna basalım abi. sıfır bir parametresine gel abi ok tuşuyla. Enter'layalım. Bir daha enter'layalım. Şimdi buradaki değeri biz dört yüz Hertz'e çıkartalım. dört yüz yapalım ok tuşuyla. Enter'layalım. Bunu bir yapalım abi. Ok tuşuyla bir ok tuşuyla bir yapalım. Evet, enter'layalım. Bunu da dört yüze çıkartalım. Enter'layalım abi. Mod tuşuyla bir kere çıkalım abi. Sonra bunu iki yapalım abi. Burada motoru nasıl çalıştıracağımızla ilgili, yani hız vereceğimiz parametre olacak bu. ikiye gelelim abi. Geldik. Enter'layalım. Bunu dört yapalım. Bir daha enter'layalım. Enter. Enter'a basacağız abi. Evet. dört yapalım bunu. Tamam. Ee, bir yapalım abi. sıfır iki sıfır bir. Enter'layalım. Bunu da sıfır yapalım. Tamam, sıfırda kalsın. Enter'layalım. Bu da bizim e, işte keypad'den e, çalış veya durdur komutunu vermek için kullanacağız. Sonra tekrar şeye gelelim. E, bir mod tuşuyla çıkıp ikiyi yedi yapalım. Enter'layalım. Bu da bizim motorun e, motoru bir göstersene abi. Motorun etiketinde de kaç amper yazıyorsa ona göre burada amper değeri belirleme. Tekrar gelelim abi sürücüye. Enter'layalım. Şimdi dört nokta iki ayarlamış fabrika ayarı. Biz bunu üç nokta yediye çekeceğiz. Enter'layalım. Sonra yedinin birine gelelim abi.
Enter'layalım. Bu yedinin biri de motorun boştaki akımı. bir nokta yedi ayarlanmış. Normalde bunu bir akım hesabı var. Zaten onu böldüğün zaman bir nokta kırk sekiz civarı bir şey çıkıyor da biz bir buçuk ayarlayacağız bunu abi. Bunu bir buçuğa çekelim. Enter'layalım. Tamam, komple çıkalım abi. Şimdi motora start verelim. Frekans ayarıyla bakalım abi. Motorumuz şu an istediğimiz gibi dönüyor ve ısınma ve şey titreme gibi herhangi bir problem kalmadı. Tamam abi, bu şekilde çalışacağız. Diğer videolardan da eğer buradaki Klemens grubundan kullanma, nasıl kullanılacağıyla ilgili zaten videolarım var abi. Eğer işin içinden şey yapamazsanız, eğer halledemezseniz tekrar görüşürüz. Yani orada parametre ayarları var. Ona şekilde bu yani ikinin sıfır ve ikinin biri ile ayarlayacaksınız zaten potansiyon, e, potansiyometreyi harici kullanmak istiyorsanız.
Şey yap.
O şekilde e, şey yaparsınız abi. Kullanırsınız.
Teşekkür ettik Murat abi. Çok sağ ol.
Tamam, kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Teşekkürler abim. Görüşürüz.